Çocuklar, anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz, çekinmeyin. Hocam ben o denklemin son kısmını anlamadım. Denklemin son kısmını mı anlamadın? Evet hocam, orayı kaçırmışım da. Hayır oğlum, yani ben bu konuyu geçen hafta anlattım, sen tekrar etmiyor musun? Hocam ediyorum da orayı kaçırdım yani. Ne demek kaçırdım ya, ben bu konuyu size anlattım mı anlatmadım mı? Anlattınız hocam. Ee neyini anlamadın o zaman? <laughs> Anladım. Evet arkadaşlar, anlamayan varsa anlatabilirim. Kanka şu soruyu bir anlatabilir misin ya? Ha bakayım. Kanka bir tane formül var, ondan yapınca çok kolay çıkıyor. Göstereyim bak. Evet çocuklar. Oo konuşun konuşun. Çay kahve de getireyim mi? Kanka şu formül. Hocam arkadaşa soru anlatıyordum da iki şekerli bir çay alırım ben. Hocam ben almayayım, teşekkür ederim. Ha soru mu anlatıyordun? İki şekerli bir çay hemen geliyor. Buyur oğlum çayın, hangi soruyu anlatıyordun? Hocam bunu sordu arkadaş, ben de şu formülü gösterdim. Bakayım. Oğlum ben size bu formülü göstermedim ve bu konuyu da anlattım. Hocam b- ben bir kitapta gördüm ya. Sen şimdi bana bu formülü mü savunuyorsun? Hayır hocam, savunmadım ben. Sen savundun. S- savunmadım. Çıkar göster. Sen savundun. Ben size göstermedim bu formülü. Kimin bu formül? Ee, Ahmet hocanın formülü ve seninkinden on kat daha iyi. Tabii savunurum. Sen ne? Puşt. Oğlum müsait misin? Hayır anne müsait değilim, sonra gelsene. Heh, al şu çamaşırları yerleştir, şu odanı da bir topla. Ya anne müsait değilim dedim ya, niye dalıyorsun öyle? Sus, ters cevap verme anneye. Üf, iyi tamam, sen bırak oraya, ben sonra hallederim. Oğlum müsait misin, girebilir miyim? Baba oyun oynuyorum şu an, müsait değilim. Heh, oğlum şu bilgisayardan bir kalksana, iki dakika işim var. Ya baba siz bilerek mi yapıyorsunuz? Neyi bilerek mi yapıyoruz oğlum, kalkar mısın bilgisayardan? Ya gel tamam kalktım gel. Oğlum müsait misin, gireyim mi? Gel anne gel, müsaitim. Ya da sen şimdi müsait değilsindir, işin falan vardır, rahatsız etmeyeyim seni, sonra gelirim. <laughs> Çocuklar ödevleri kontrol edeceğim, çağırdığım kişi yanıma gelsin. Ali. Ha, hocam geliyorum, yaptım ödevi. Hocam yalnız Ali ödevini burada yaptı. Ya gerizek... Hocam Ali doğru mu bu? Ya doğru hocam, yetiştiremediğim için bir kısmını burada yaptım, özür dilerim. Aha gerizekalı eksi alacak. Olsun oğlum, bakayım ödevine. Hocam nasıl ya, direkt eksi alması gerekiyor. Ya bir sus be. Hocam eksi alması ge- İstediği yerde yapar ödevini, sana ne? Arkadaşını ispiklediğin için nasıl sana eksi vereceğim? Ali sen artı aldın oğlum. Geri zekalı mıdır nedir? Evet çocuklar, ödevini yapmayan varsa dürüst bir şekilde söylesin. Hocam, efendim oğlum söyle. Ben ödevimi yapmadım. İyi bok yedin, bir de ayağa kalkıp gururlanarak söylüyor, eksi veriyorum. Hocam ne bileyim siz öyle söyleyince. Niye yapmadın ödevini? Hocam ne yalan söyleyeyim, üşendim ödevi yapmaya ya. En azından dürüstsün lan, bu seferlik artı veriyorum sana. Hocam harbiden mi? Hayır, salak mıdır nedir?